Altın ve para piyasalarının uzman ismi İslam Memiş, Minneapolis Fed Başkanı Kashkari'nin faiz açıklamaları sonrası sert düşüş yaşayan altın fiyatları hakkında önemli uyarılarda bulundu. Memiş, düşüşlerin kalıcı olmadığını belirterek, haftanın kapanış seansına kadar altında yükseliş hareketinin başlayacağını iddia etti. Aylardır dalgalı bir seyir izleyen altın fiyatları, Amerika Birleşik Devletleri tarafından gelen ekonomik verilerin ardından yeniden aşağı yönlü bir seyir izlemeye başladı. Dövizin yükselişi nedeniyle gram altın, Türk lirası fiyatlarında bir kayıp gözlemlenmese de, altının ons fiyatı bugün bin dokuz yüz beş dolar seviyelerine kadar inerek yatırımcısını tedirgin etti. Türkiye'de altın piyasaları üzerine yaptığı yorumlar ile dikkat çeken İslam Memiş, yaşanan düşüş trendinin saman alevi gibi hızlıca söneceğini belirtirken, Cuma gününe kadar altında yeni yükseliş ataklarının muhtemel olduğuna dikkat çekti. Emtialar tarafında beklediğimiz yükseliş hareketi henüz başlamadı çünkü baskılama tüm hızıyla devam ediyor. Dolar endeksi yükseldiği ve dolar diğer para birimleri karşısında değer kazandığı için altın ve gümüş gibi emtiaların fiyatları geriledi. Altın için şu anda bin sekiz yüz doksan dolar destek seviyesi bulunuyor. Burayı takip etmeye devam ediyoruz ancak buralar alım yeridir. Tekrar bu hafta bin dokuz yüz elli dolar seviyesini takip ediyor olacağım. Düşüşlerin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Bu nedenle mevcut fiyat aralığının tarihi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Bir daha bu kadar ucuza altın bulmak imkansız olacaktır. Özellikle Cuma gününe kadar önümüzdeki kırk sekiz saati çok iyi değerlendirmek, bu fiyatlardan pozisyon almak isabetli olacaktır çünkü hafta içerisinde ons tarafında yeniden bin dokuz yüz elli dolar ve üstü atakların görülmesi oldukça muhtemel. Gram altın fiyatı bin altı yüz yetmiş lira seviyesinde. Serbest piyasalarda ise bin yedi yüz yedi bin yedi yüz on iki lira aralığında. Yani bin yedi yüz liranın altında bir gram altın yok. Orta ve uzun vadeli yatırımcılara alım fırsatı vermeye devam ediyor. Altın fiyatlarındaki düşüşler kalıcı değil. Özellikle ilerleyen günlerde hem döviz tarafında hem de ons fiyatlarında yaşanacak yükselişten en büyük getiriyi gram altın sahipleri sağlayacaktır. Dolar çok güçlü bir performans sergiliyor ancak bunun kalıcı olmayacağı belli. Dünyanın en büyük bankası olan Amerika Birleşik Devletleri merkezli J P Morgan, bugün yaptığı açıklama ile bankacılık sektörünün çok yüksek faizlerle ayakta kalmaya devam edemeyeceğini belirtti. Yılın ilk çeyreğinde Silikon Vadisi Bankası'nın iflası ve beraberinde batan bankaları hatırlarsak, Amerika Birleşik Devletleri bir bankacılık krizi ile daha mücadele etmek istemeyecektir. Bu nedenle herkesin beklediği, yılın son faiz artırımı gelecek toplantıda uygulanır ve çok uzun bir süre aynı faizleri, iki bin yirmi dört yılının ilerleyen aylarında ise faiz indirimlerini görürüz diye düşünüyorum. Elinde dolar bulunduran yatırımcı ne yapmalı?
Elinde dolar bulunduran yatırımcı, emtia ya da gümüş almak istiyorsa parite üzerinden gümüşün çok uygun fiyatta olduğunu söyleyebilirim. Gümüşün gram fiyatı yirmi nokta on bir lira seviyesinde. yirmi lira güçlü bir destek seviyesi. Buradan hızlı bir toparlanma ile yirmi bir nokta elli ve yirmi iki nokta elli seviyelerini takip etmeye devam edeceğim. Haftaya yükselişte başlayan gram altın bugün duran seyrediyor. Kapalı çarşıda gram altın bin altı yüz yetmiş altı liradan satılıyor. Altının spot piyasadaki ons fiyatı bin dokuz yüz on bir dolar seviyelerinde seyrediyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D politika faizini beklentiler dahilinde değiştirmemesi altın fiyatlarına hareketlilik olarak yansımadı. Uzmanlar Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyona ilişkin açıklanacak verilerin altının yönü üzerinde etkili olacağını ifade ediyor. Finans analisti İslam Memiş, Ekim ayı öncesi piyasa değerlendirmelerini YouTube platformunda paylaştı. Memiş, yatırımcıları dolarda bulunan paraları için uyardı ve gram altınla ilgili tahminlerini dile getirdi. Borsa İstanbul'un sekiz bin üç yüz yirmi üç puanla hafif alıcılı bir günü tamamlamaya çalıştığına dikkat çeken Memiş, yedi bin beş yüz ve yedi bin yüz elli puan seviyelerini düşüş öngörüleri arasında değerlendirdi. Dolar Türk Lirası kuru ise yirmi yedi nokta yirmi altı seviyesinde. Memiş'in yıl sonu dolar endeksi öngörüsü doksan iki nokta doksan dört, dolar Türk Lirası öngörüsü ise yirmi dokuz nokta yetmiş seviyesinde. Ons altın bin dokuz yüz altı dolarda, diyen Memiş, altın ve gümüş emtialarının dolar endeksi yükseldiği için gerilediğini belirtti. Gram altın ise Türk lirası bazında bin altı yüz yetmiş lira seviyesinde bulunuyor. Ons gümüşte yirmi iki nokta seksen destek seviyesinin çalıştığına işaret eden Memiş, gram gümüşün yirmi nokta on bir lira seviyesinde olduğunu ve yirmi bir nokta elli ile yirmi iki nokta elli dirençlerini takip edeceğini belirtti. Döviz piyasalarına yatırım yapanların dikkatli olması gerekiyor. O alanda faiz kazancı nedeniyle bazı insanlar borç alarak yatırım yapmayı tercih edebilir. Ancak borç alarak bu piyasaya giren ve zarar eden birçok kişi olduğunu unutmamak lazım. Eğer biri sizden borç para isterse ve bu parayı temel ihtiyaçları için değil, yatırım için kullanacaksa dikkatli olmanızda fayda var. Ya verdiğiniz parayı unutacak ya da vermeyeceksiniz. Bana göre küresel piyasalardaki sessizlik, fırtına öncesi sessizlik. Ekim ayında piyasalarda önemli değişiklikler görebiliriz. Eylül ayı yatırım yapmak için iyi bir zaman olmuş olabilir. iki bin yirmi dört yılı için planlarınızı Eylül ve Ekim aylarında yapmanızda fayda var. Ekim ayında piyasaların gerçek durumunu daha iyi görebiliriz. iki bin yirmi dört yılında birçok şirketin kapanma olasılığının artabileceği uyarısında bulunan Memiş, işsizlik oranlarında artış beklentisi olduğunu ifade etti. Ayrıca, küresel piyasalarda kitlesel göçlerin konuşulacağını ve toplumsal olaylara neden olabileceğini belirtti.
Emlak fiyatlarına yönelik değerlendirmelerde de bulunan Memiş, ev almak için bekleyenlere göçler nedeniyle emlak fiyatlarında düşüş beklenmemesi gerektiği uyarısında bulundu. Altın, son günlerde yeniden hareketlenerek yükselişe geçti. Peki, altında yükseliş trendi sürecek mi? Altın almalı mı, yoksa satmalı mı? Finans analisti İslam Memiş, altın piyasasındaki son durumu değerlendirdi ve yatırımcılara önerilerde bulundu. Memiş, geçen haftadan beri altın fiyatlarının baskı altında olduğunu, özellikle ons altın tarafında bin dokuz yüz dolar destek seviyesini aşağı yönlü kırdığını söyledi. Amerika Merkez Bankası, Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarının dolar üzerinde önemli bir etkisi olduğunu belirten Memiş, doların uluslararası piyasalarda değer artış sürecinde olduğunu ve dolar endeksinin yüz altı seviyesine kadar yükseldiğini kaydetti. Memiş, haliyle doların karşısındaki bütün yatırım araçlarına da bir satış baskısı olduğunu gözlemliyoruz, dedi. Memiş, ons altının şu anda bin sekiz yüz doksan dolar destek seviyesini takip ettiğini, yukarıda ise bin dokuz yüz elli dolar direncinin bulunduğunu ifade etti. Memiş, gram altının ise dolar kurunun güçlü olması nedeniyle bin yedi yüz lira seviyesinin altında sarkmadığını belirtti. Memiş, şu anda bin yedi yüz iki bin yedi yüz yedi lira aralığında gram altın dolardan güçlü okumaya devam ederken ons altında dünyada altın değer kaybederken Türkiye'de yatay seyrini korumakta diye konuştu. Memiş, orta ve uzun vadeli yatırımcılara, altın borcu olanlara ve düğün yapacak olanlara bu düşüş fiyatların kalıcı olmayacağını ve yine yükseliş trendinin devam edeceğini tahmin ettiklerini söyledi. Memiş, o yüzden bu seviyeler, bu baskılanmalar bir alım fırsatı olarak ön planda durmaya devam ediyor. Yine iki bin yirmi üç yılında bin sekiz yüz bin sekiz yüz seksen lira aralığında tamamlayabiliriz ve iki bin yirmi dört yılında yine bu yüksek fiyatlamalar karşımızda olabilir. Özellikle gram altın Türk lirası fiyatı iki bin yirmi dört yılında iki bin beş yüz lira seviyesine kadar yükselebilir, dedi. Memiş, son bir aydır yaşanan baskının altın alacak yatırımcılara da aslında bir fırsat sunduğunu vurguladı. Memiş, gümüş fiyatlarının da değer kaybettiğini ancak gram fiyatında dolar güçlü olduğu için yirmi lira seviyesinin altında çok sarkmak istemediğini söyledi. Memiş, yirmi lira seviyesinde gümüşte destek buluyor ve yukarıda yirmi iki ve yirmi dört lira seviyelerini takip edeceğiz. Yine bugüne kadar olduğu gibi de gümüş kazandırmaya yine devam ediyor ve önümüzdeki yıllarda yine değer artışlarına devam etmesini bekliyoruz, diye konuştu. Memiş, altın fiyatları çok yükseldiği için altın alamayan vatandaşlara yine gümüş önermeye devam ettiklerini dile getirdi.
Memiş, düğün sezonunun yavaş yavaş kapandığını ancak nişan sezonunun başlayacağını belirterek, fiziki alım tarafında bir ay sonra hareketlilik başlayacağını söyledi. Memiş, ancak özellikle bu hafta biraz daha satışların yoğun olduğunu gözlemliyoruz. İşte ev alan, araba alan veya farklı ihtiyaçlarından dolayı bozdurmaya ihtiyacı olanlarda biraz daha satış tarafında ağırlık olduğunu gösteriyoruz, dedi. Memiş, yılın son ayında Aralık ayı gibi iki bin yirmi dört fiyatlamasının başlayacağını ve altın fiyatlarının yeniden yükseleceğini öngördü. Memiş, altın almak isteyenler için aslında bu düşüşleri değerlendirmeleri tabii ki, yani şimdi ekranlara baktıkları zaman yatırımcılar veya vatandaşlar bin altı yüz altmış rakamını görüyor. O geçerli olan bir fiyat değil. Gerçek rakam bin yedi yüz iki bin yedi yüz yedi lira aralığında. İşte bin yedi yüz lira seviyesinin altında sarkmakta zorlanıyor gram altın. O yüzden bu düşük seviyeler kalıcı olmayan seviyeler. Bu seviyeler yine eline yeni T L geçmiş olan ve altın yatırımı yerine düşünen vatandaşlar için de fırsat sunmaya devam ediyor, şeklinde konuştu.